Pazar fiyatlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
İyi değerlendiriyoruz. Ne yapayım ben?
Pazar fiyatlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bütçeye göre alırsan kurban olayım. Bütçeye göre alışveriş yapsan. Fena değil.
İstediğin her şeyi alabiliyor musun?
Ya alıyor, her şey var. Var. Paramıza göre misal 15'e var. Ben aldım tane 15'e var, 30'a. Bütçeme göre aldım. Fena değil. Ya desek de gene bildiğini okuyacaklar.
Ya bir tane maydanoz 15 lira. Yani 3-5 liraya aldığımız bir maydanoz 15 lira olmuş şu an. Enflasyon önüne geçeceğiz diyorlar ama hiç önüne geçildiği falan da yok yani.
Şunu söylüyorlar, maydanoz arttı ama maaşlar da arttı diyorlar.
Maaşlar da arttı, iş yok. Aynı. Yılbaşını bekliyoruz yani. Bakalım hayırlısı.
Fiyatlar çok pahalı, çok.
Fiyatlar güzel, iyi.
Ucuz mu?
<laughs> Ucuz. Nerede ucuz ya? <laughs> Ucuz değil, ucuz değil. Ama normal yani, olacak bir şey yok.
Efendim nasıl değerlendiriyorsunuz pazar fiyatlarını?
Vallahi daha yeni geldik pazara, hiç bilmiyoruz. Bir dolaşalım. Şu anlık iyi diyoruz.
Çıkışta bakalım evdeki hesap çarşı uyacak mı?
İnşallah, dur bakalım.
Pazar fiyatları şu anda yüksektir yani. Pahalı.
Esnaf diyor ki biz verebildiğimiz en ucuza veriyoruz diyor.
Doğru söylüyorum.
Vatandaş alabiliyor mu?
Yani herkes alamıyor.
Amcam size soralım. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Pazarı mı?
Evet.
Çok güzel. Çok güzel. Bugün çok uygun. Yağmurdan mı? Tamam, inşallah devamı gelir böyle.
İyi mi fiyatlar?
tamam. İyi, iyi, iyi. Çok şükür, çok şükür.
Bence uygun, ne olacak? Hayat şartlarına göre çok da pahalı değil. Pazar uygun.
Bazı vatandaşlar diyor çok pahalı, alamıyoruz.
Ya alamıyoruz aslında, alıyoruz da niye alamıyoruz? Herkes alıyor. Git bir AVM'lerde insan tıklım tıklım. Nereden geliyor bu para? Yani öyle bir şey yok. Yalan.
Teşekkürler. Ana abi bu ne ya? Köpek. Bu ne? Ne güzel bir şey bu. Merhaba. Nasıl buldunuz abi fiyatları?
Ben konuşmayayım ya. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Bay bay. Bay bay. Nasıl fiyatlar?
Berbat.
Efendim nasıl buldunuz fiyatları?
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Abi soralım, fiyatları nasıl buldunuz?
Güzel.
Vallahi Erdoğancı bu, buna söyle.
Fiyatlar günümüzün şartlarına göre, bizim yaşantımıza göre ucuz, uygun. Biz düzelmedikçe bunlar böyle olacak.
Çok pahalı.
Annem fiyatları nasıl buldun?
Fiyatlar zehir evlat, zehir. Nasılsa A101 oldu emekliler. Harca harca bitmez.
Ya düşüyor abi. 400 milyon para bunu.
Uygun mu?
Yok abi, ne uygun? Pahalı uçuyor abi.
Niye böyle oldu?
Valla onu yukarıkiler soruyor. Reise söyle.
Normal, normal.
Teşekkürler. Anneciğim soralım size. Fiyatlar nasıl?
Vallahi fiyatlar uçmuş uçmuş. Uçmuş bak. Şuraya dünyanın parası gitti. Ortada hiçbir şey yok. Heh, daha ne diyeyim? Bak domates kaç para, o kaç para.
Alabiliyor muyuz?
Zor. Çok zor. Çok zor oğlum.
Efendim fiyatları nasıl buldunuz?
Valla pahalı buluyoruz.
Niye pahalı?
Çok pahalı. İşte bize göre pahalılar.
Şu an uygun uygun biraz. Berbat.
Fiyatlar pahalı.
Maalesef yani bu krizde, bu enflasyonda.
Ucuz diyorlar abi.
Yani bir ucuz olan bir domates, bir de patlıcan. Yani biber 25 lira. Fiyatlara yaklaşamıyorsun, yanaşamıyorsun.
İhtiyacımız olan her şeyi alabiliyor muyuz pazarda?
Yani maalesef alamıyoruz. Yani bir 400-500 lirayla çıkıyoruz buradan yani. Maalesef yeterli olmuyor.
Efendim fiyatları nasıl buldunuz? Merhaba.
Fiyatlar pahalı kardeş vallahi.
Bence çok iyi, gayet güzel.
Fiyatları nasıl değerlendiriyoruz?
Vallahi her şey çok pahalı oğlum. Sürünüyoruz yani. 7500 lirayla ev kira, eşim, tek eşim emekli. Bypass ameliyatı olmuş, beyin kanaması geçirmiş yani. Bilmiyorum.
Nasıl geçim abla?
Çok zor işte. Çoluk çocuk yardım ediyor. Öyle bir çorbayla idare ediyoruz yani. Başka bir şey yok.
Abi nasıl buldunuz fiyatları?
Gördüğünüz gibi.
İyi mi kötü mü?
Sizce iyi mi?
Ben soruyorum.
<laughs> Soruyorsun. Sormana gerek yok, gözüküyor.
İyi diyorlar abi fiyatlar.
İyi tabii. Kötülerini alırsan iyi.
Amcam fiyatları nasıl buldunuz?
Bu hafta iyi, iyi. Çok iyi bu hafta. Gerçekten iyi.
Fiyatlar efendim nasıl buldunuz?
Berbat.
Nasıl efendim fiyatları?
Sormana gerek yok diyorum. Bu milleti görmüyor musun abi?
İyi diyorlar abi.
İyi mi diyorlar? Bu pazara iyi diyorlar değil mi?
Diyorlar.
Vallahi hiçbir şey demiyorum bak. Ya bunun daha ötesi mi var? Kendin gözünle görüyorsun ya, bir ıspanak 30 lira olur mu ya? Bir mantıklı düşünsene be Allah'ını seversen ya. Bir ıspanak 30 lira, asgari ücret 11 bin lira. Var mı böyle bir şey? Yok. Git bir peynirin kilosuna bak, 240 lira, 250 lira peynir. Bir zeytin 250 lira. Ne yesin bu insan? Hiçbir şey yemesin. Aç kalsınlar değil mi?
Yani bu pazarın bu hali, bu marketler yani bizi bitirdi yani. Niye olabilecek acaba bilmiyorum ben de. Neden oluyor?
Sorumluluk sizce kimde?
Devlette kimde olacak? Bende değil yani. Ama millet açlıktan gidecek yani. Şu zamanda şu ıspanak 59 TL ise, patates 50 TL ise bu milletin hali ne olacak? Bu gariban.
Erdoğan dedi ki 31 Mart'ta oylarınızı AKP'ye verin, belediyeleri bize verin, düzeltelim dedi.
Düzelttiler belli. Her yer düzeldi. Görüyoruz yani o kadar düzeldi ki mahvolduk. Sonumuzu bilemiyorum. Yani şu an böyle işte bir iki alıyoruz. Sonrasını alamayacağız. Hayır. Hiçbir şey alamıyoruz. Yani sebze alıyorsak meyve alamıyoruz.
Meyve ve sebze arasında seçim
Sebze almak zorundayız. Meyveyi neyle alacağız? Meyve yiyemeyeceğimize göre sürekli sebze almak zorundayız.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Nasıl abi?
Bir şey söylemek istiyorum. Sordun ya, belediyeleri verirseniz bizi düzelteceğiz, bu ucuzlatacağız. Belediyeler mi yapıyorsa mı ucuzlatacaklar?
Öyle söyledi efendim Erdoğan.
Eğer söylenene siz inanıyor musunuz?
Ben bir şey demedim. Amcam nasıl buldunuz fiyatları?
Vallahi hayat şartlarında normal. 10 liraya domates, 10 liraya da bademi aldım. Normal yani bu şartlara göre.
İhtiyacınız olan her şeyi alabildiniz mi?
Yok alamam. Nerede alayım? Ben engelli vatandaşım. Mümkünatı yok. Mümkünatı yok.
Peki ihtiyacınız olanı alamamanız sizce normal mi?
Tabii fizikmen, moralmen insanı yıkıyor ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yani sadece Türkiye değil ki, dünyada böyle. Dünyada bu kriz devam ediyor. Bu tarladan buraya gelene kadar bu aracılar var ya, parayı aracılar götürüyor. Şu domatesin kilosunu yerinde 2 liraya alırsın.
Annem nasıl fiyatlar?
Zehir vallahi oğlum, çok pahalı oldu. Harca harca bitmez 7500 lira. Vallahi kenara 3000 lira ayırıyoruz yani her ay.
Tasarruf da
Oo, çok harca harca bitmez ha, 101 gibi emekliler. Hadi bakalım kolay gelsin.
Yazcım bir şey demeyeyim, konuşmayayım da ben 6 çocuk yaptım, 6'sı da çalışıyor. Uğraşlar çalışıyor. Hepsi getiriyor. Allah razı olsun.
Getirmesi.
Çocukların hepsi getiriyor.
Mesela bugün bir emekli abi.
He.
Sade, sade bir emekli.
Abi benim yaşım fazla. Eskiden yağma vardı. Gençlere katılıyorum ama 60-70 yaşındaki adamlar bu memlekette 80-90 yaşında ne oluyordu? Yağma vardı o yıllarda. Tamam gençlere katılıyorum ama o zaman da çok içeceğine para biriktirirlerse benim gibi adamlar katılıyor mu? Sizlere katılıyorum. Bunu kimse söylemiyor, anladın mı? Babadan bir şey kalacak.
Öyle.
Babadan bir şey kalmazsa ne olacak?
Gençler kendileri çalışarak bir yere gelebilirler mi?
Hiçbir yere gelemez, o ayrı da benim çocuk Almanya'da, burası Almanya'dan iyi.
İyi mi?
Tabii Almanya doğru.
Almanya bizi kıskanıyor diyorlardı abi.
Almanya doğru kıskanıyor. Oğlum geldi buraya bak vallahi billahi tillahi gelinim Alman buraya geldi. Ben ünlü bir futbolcuyum. Onun için anladın mı?
Anladım.
Bizim bu insanlar hiçbir şeyi hak etmiyor. Bu da doğru. Katılıyorsun değil mi? Doğru değil mi bunlar? 60 yaşında adam içmeseydi mal yapsaydı. O zaman yağma vardı ama bu gibi gençler tamam. Değil mi? Sizlere katılıyorum ama o zaman yağma vardı bu ülkede. Arsa bedavaydı.
Buradan babama sesleniyorum. Bütün suç seninmiş. Abi nasıl fiyatlar?
Normal normal. İyi iyi.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz efendim fiyatları?
Fiyatlar berbat.
İyi diyorlar.
Kimisine ki onu söyleyenler size dalga geçiyordur ya. Yüksek fiyatlar.
İhtiyacımız olan her şeyi alabiliyor muyuz pazarda?
Ya alabilen de var, almayan da var yani. O kişinin cebindeki şeye bağlı, ekonomik.
Mesela emekli diyelim efendim. 7500 lira.
Emekli alamaz. Emek mümkün değil yani. Zaten ay sonunu getiremiyor ki emekler. Nasıl alsın yani? Mümkün değil alması. Ama pazar güzel çünkü.
Çok teşekkür ederim.